Herkese merhaba arkadaşlar, ben Abdülkadir, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere en hızlı, en kolay yapılacak bir tatlı tarifi vereceğim. Bu video hızlandırılmışı benim kanalımda zaten vardı. Ben yavaş bir şekilde anlatımlı olarak sizlere göstermek istedim. Önce malzemelerimizi tanıyalım.
iki su bardağı süt. Bir tatlı kaşığı kadar, yemek kaşığı da olabilir, fark etmez, un. Nişasta bir yemek kaşığı kadar. Bakın özellikle yarım çay bardağı şeker. Bir parçacık da yağ kullanacağız. Yağı görüyorsunuz zaten. Bir, çay, bir yarım tatlı kaşığı kadar bir şey. Ve üzerine de ceviz koyalım. Öncelikle yapımına geçelim arkadaşlar. Tencerenin içine önce unu koyalım arkadaşlar. Nişasta. Ve şeker. Bunu önce iyicene bir karıştırmanız gerekiyor arkadaşlar, birbirlerine girmeleri için. Ondan sonra sütümüzü ilave edebiliriz. Şimdi ateşe koyacağız. Ocağa koymadan önce şunu söyleyeyim. Bir pakette vanilya, şekerli vanilya. Bunu da kullanacağız, unutmayalım.
Arkadaşlar şekeri iyice eriyene kadar karıştırın ve katılaşacak kendiliğinden zaten yavaş yavaş. Süt katılaşacak arkadaşlar. Şöyle kaşığın ucuna pırtacıklar geldi mi bil ki yavaş yavaş oluyor demektir. Gördüğünüz gibi. Altını kapatıyorsunuz arkadaşlar. Kabartma tozunu içine ilave ediyoruz. Ve yağı. Önemli olan yağın erimesi arkadaşlar. Ve sıcak olduğu için de yağ da çabucak eriyecek. Bunu da emin olabilirsiniz. Bakın iyice katılaştı.
Üstüne ceviz ilave edebilirsiniz dediğim gibi. Şöyle. Cevizi sıcakken ilave etmeniz sizin için daha iyi. Çünkü daha iyi tat veriyor. Bolcana. Tatlımız hazır. Sadece yarım saat soğumaya bırakacağız kendisini, o kadar.
Arkadaşlar videomu buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Bir iki muhabbet sarmıştır. Kanalıma abone olmayı, bir like atıp ve bu tatlıyı yorumlamanızı istiyorum. Kanalıma abone olanlar, bana destek olanlar, onlara da teşekkür ediyorum. Hepinizi seviyorum. Bir like atıp abone olmayı çok görmeyin bana. YouTube'da yeniyim. Sizlerle beraber büyümek istiyoruz. Buyurun devam edelim.